Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz İş Yeri Bina ve Eklentileri Yönetmeliği'nin size özet geçilmiş hap not hali olacak. Neden? Çünkü önemli yerleri vurguladım. Sınavda soru olabilecek gelen yerleri size anlatmaya çalıştım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. İş yeri bina ve eklentileri. Yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten sonra kurulacak iş yerlerinde uygulanacak askeri sağlık ve güvenlik gerekleri. Binaların yapısı ve dayanıklılığı, iş yeri binaların yapılan işin özelliğine uygun ve yeterli sağlamlıkta inşa edilmiş olacaktır. Elektrik tesisatı yangın veya patlama tehlikesi yaratmayacak şekilde projelendirilip tesis edilecek ve çalışanlar doğrudan veya dolaylı temas sonucu kaza riskine karşı korunacaktır. Yönetmeliğimiz de bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Acil çıkış yolları ve kapıları. Acil çıkış yolları ve kapıları doğrudan dışarıya veya güvenli bir alana açılacak ve çıkışı önleyecek hiçbir engel bulunmayacaktır. Acil çıkış yolları ve kapılarının sayısı, boyutları ve yerleri yapılan işin niteliğine, iş yerinin büyüklüğüne ve çalışanların sayısına uygun olacaktır. Acil çıkış kapısı olarak raylı ve döner kapılar kullanılmayacaktır. Acil çıkış kapıları acil durumlarda çalışanların hemen ve kolayca açılabilecekleri şekilde olacaktır. Acil çıkış yolları ve kapıları 23.12.2003 tarihli ve 25325 sayılı resmi gazetede yayımlanan Güvenlik ve Sağlık İşaretleri Yönetmeliğine uygun şekilde işaretlenmiş olacaktır. İşaretler uygun yerlere konulacak ve kalıcı olacaktır. Acil çıkış kapıları kilitli veya bağlı olmayacaktır. Aydınlatması gereken acil çıkış yolları ve kapılarında elektrik kesilmesi halinde yeterli aydınlatmayı sağlayacak yedek aydınlatma sistemi bulunacaktır. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Sınavda soru olarak gelebilir bu kısım. Daha önceki yıllarda çıkmışlığı var bu yönetmelikten. Yangınla mücadele, iş yerinde etkili ve yeterli yangın söndürme ekipmanı ile gerektiğinde yangın dedektörleri ve alarm sistemleri bulunacaktır. Yangın söndürme ekipmanı kolay kullanılır olacak, görünür ve kolay erişilir yerlerde konulacak, önlerinde engel bulunmayacaktır. Kapalı işyerlerinin havalandırılması. Kapalı işyerlerinde çalışma şekline ve çalışanların yaptıkları işe göre ihtiyaç duyacakları yeterli temiz hava bulunması sağlanacaktır. Cebri havalandırma sistemi kullanıldığında sistemin her zaman çalışır durumda olması sağlanacaktır. Suni havalandırma sistemlerinde hava akımı çalışanların rahatsız etmeyecek şekilde olacaktır. Çalışanların ortamının sıcaklığı çalışma şekline ve çalışanların harcadıkları güce uygun olacaktır.
Yangın ve kapalı alan iş yerlerinin havalandırmasından da soru gelme ihtimali oluyor arkadaşlar. Bu yönetmeliğin yine önemli bir kısmı. O yüzden bunu hap not olarak lütfen heybenize atın. Mutlaka bu konu uzmanlıkta da sizin karşınızda olacak. Sınavda da karşınıza soru olarak gelebilir. O yüzden bunu biraz size kapsamlı anlatmaya çalıştım. Gelelim ortam sıcaklığına. Çalışılan ortamın sıcaklığı çalışma şekline ve çalışanların harcadıkları güce uygun olacaktır. İş yerinin ve yapılan işin özelliğine göre pencereler ve çatı aydınlatmaları güneş ışığının olumsuz etkilerinden önleyecek şekilde olacaktır. Aydınlatma, iş yerinin gün ışığıyla yeter derecede aydınlatılmış olması esastır. İşin konusu veya iş yerinin inşa tarzı nedeniyle gün ışığından yeterince yararlanılamayan hallerde yahut gece çalışmalarında suni ışıkla uygun ve yeterli aydınlatma sağlanacaktır. Çalışma mahalleri ve geçiş yollarındaki aydınlatma sistemleri çalışanlar için kaza riski oluşmayacak türde olacak ve uygun şekilde yerleştirilecektir. Ortam sıcaklığı ve aydınlatmadan da geçtiğimiz çıkan sorulara bakarsanız eğer orada da karşınıza bunlar soru olarak gelmiş olduğunu göreceksiniz. Tekrar gelmeyecek anlamına gelmiyor. Bu önemli bir yönetmelik arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz gereken hususlar bunlar. Yerin tabanı, duvarları, tavanı ve çatısı iş yerlerinde taban, döşeme ve kaplamalar sağlam, kuru ve mümkün olduğu kadar temiz ve kaymaz bir şekilde olacak. Tehlikeli eğilimler, çukurlar ve engeller bulunmayacaktır. İş yerlerinde taban, döşeme ve kaplamalar, duvarlar ve tavan uygun hijyen şartları sağlayacak şekilde temizlemeye elverişli malzemelerden yapılmış olacaktır. Yeterli sağlamlıkta olmayan çatılara çıkılmasına ve buralarda çalışılmasına müsaade edilmeyecek, çalışmayı sağlayacak ekipman olmadan izin verilmeyecektir. Arkadaşlar bu kısım çok önemli. Uzmanlıkta da önemli. Kapılar ve girişler. Kapı ve girişlerin sayısı, boyutları ve konumları kullanım amacı ve çalışanların rahat giriş çıkışına uygun olacaktır. Her yer iki yöne açılabilen kapılar saydam malzemeden yapılacak veya karşı tarafın görülmesini sağlayan saydam kısımları bulunacaktır. Raylı kapılarda raydan çıkmayı ve devrilmeyi önleyecek güvenlik sistemi bulunacaktır. Kaçış yollarında bulunan kapılar uygun şekilde işaretlenecektir. Bu kapılar yardım almaksızın her zaman ve her durumda içeriden açılabilir özellikte olacaktır. Mekanik kapılar işçiler için kaza riski taşımayacak şekilde çalışacaktır. Bu kapılardan olay fark edilebilir ve ulaşılabilir, acil duruma cihazları bulunacak ve herhangi bir Hiç kesilmeden otomatik olarak açılır olmaması durumunda kapılar el ile de açılabilecektir. Hem manuel olacak hem otomatik olacak arkadaşlar. Her iki durumda da müdahale edilebilir şekilde olması gerektiği için bu kapıların. Kapılar ve giriş yollarından da soru gelme ihtimali var. Bunlar da hap not şeklinde cebinizde bulunsun arkadaşlar. Geçtiğimiz sınavlarda çıkmış olan soruları var. Ulaşım yolları tehlikeli alanlar. Merdivenler, yükleme yerleri ve rampalar dahil bütün yollar yaya ve araçların güvenli hareketlerini sağlayacak ve yakınlarında çalışanlarına tehlike yaratmayacak şekilde ve boyutlarda olacaktır. Araç trafiğine açık yollar ile kapılar, yaya geçiş yolları, koridorlar ve merdivenler arasında yeterli mesafe bulunacaktır. Çalışma mahallerinde yapılan iş ile makine ve malzeme göz önüne alınarak işçilerin korunması amacıyla araçların geçiş yolları açıksa işaretlenecektir arkadaşlar. Ulaşım yolları ve tehlikeli alanlarda prosedür bu şekilde. Bunlar bilinmesi gerekiyor. Yani her uzman olan kişinin ya da olmaya aday olan kişilerin zaten bunları bilmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden dikkatlice tekrar tekrar dinlersek kafamızda yer edecektir. Yürüyen merdivenler ve bantlar için özel önlemler. Yürüyen merdiven ve bantlama güvenli bir şekilde çalışması sağlanacak ve gerekli güvenlik donanımları bulunacaktır. Bunlarda kolay fark edilir ve kolay ulaşılır acil durdurma tertibatı bulunacaktır. Yükleme yerleri ve rampalar. Yükleme yeri ve rampalar taşınacak yükün boyutlarına uygun olacaktır. Yükleme rampaları işçilerin düşmesini önleyecek şekilde güvenli olacaktır. Çalışma yeri boyutları ve hava hacmi, çalışma yerinde hareket serbestliği. Çalışma yerinin taban alanı, yüksekliği ve hava hacmi işçilerin rahat çalışmalarını, sağlık ve güvenliklerini riske atmadan işlerini yürütebilmeleri için yeterli olacaktır. Dinlenme yerleri. Yapılan işin özelliği nedeniyle çalışanların sağlığı ve güvenliği açısından gerekli hallerde veya 10 ve daha fazla işçinin çalıştığı iş yerlerinde uygun bir dinlenme yeri sağlanacaktır. İş aralarında uygun dinlenme imkanı bulunan büro ve benzeri işlerde ayrıca dinlenme yeri aranmaz arkadaşlar. Gebe ve emziren kadınlar, gebe ve emzirikli kadınların uzanarak dinlenebilecekleri uygun koşullar sağlanmalıdır. Soyunma yerleri duş, tuvalet ve lavabolar, İş elbisesi giyme zorunluluğu olan işçiler için uygun soyunma yerleri sağlanacak. İşçilerden soyunma yerleri dışındaki yerlerde üstlerini değiştirmelerine izin verilmeyecektir. Kadın ve erkek işçiler için ayrı soyunma yerleri sağlanacaktır. Soyunma yeri gerekmeyen iş yerlerinde işçilerin elbiselerini koyabilecekleri uygun bir yer sağlanacaktır.
Yapılan işin veya sağlıkla ilgili nedenlerin gerektirmesi halinde işçiler için uygun duş tesisleri yapılacaktır. Duşlar kadın ve erkek işçiler için ayrı ayrı olacaktır. Tuvalet ve lavabolar erkek ve kadın işçiler için ayrı ayrı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu çok önemliydi yine. Soyunma yerleri, duş, tuvalet ve lavabolar. Yine gebe ve emziren kadınlar için de yönetmelikte yerimiz var. Evet, ilk yardım odaları, iş yerinin büyüklüğü, yapılan işin niteliği ve kaza riskine göre iş yerindeki bir ya da daha fazla ilk yardım odası bulunacaktır. Engelli işçiler, engelli işçilerin çalıştığı iş yerlerinde bu işçilerin durumlara dikkate alınarak gerekli düzenleme yapılacaktır. Bu düzenleme özellikle engelli işçilerin doğrudan çalıştığı yerlerde ve kullandıkları kapılar, geçiş yerleri, merdivenler, duşlar, lavabolar ve tuvaletlerinde yapılacaktır. Açık alanlardaki çalışmalarda özel önlemler. İşçiler olumsuz hava koşullarından ve gerekli hallerde cisim düşmelerine karşı korunacaktır. İşçiler zararlı düzeyde görülen ve gaz, buhar, toz gibi zararlı dış etkenlerden korunacaktır. İşçilerin kaymaları ve düşmeleri önlenecektir. İşçiler herhangi bir tehlike durumunda iş yerini hemen terk edebilecek veya kısa sürede yardım alabileceklerdir. Evet, bunlar da yine işverenlerin üzerine düşen konulardı ama biz bunları ne yapacağız? Rehberlik ederek işverenlere yaptıracağız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki konuda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.